Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, kargom geldi. Yani arkadaşlar Stitch kargom. Onu birlikte açalım hemencecik. Şöyle bir dakika. Hemen kamerayı düzeltelim. Tamam. Şimdi birlikte açıyoruz. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Günlerdir beklediğim kargom geldi. Biraz yıpranmış. Öyle Stitch kargısı. Biraz yıpranmış ama neyse. Benim buradan istediklerim arkadaşlar. En çok şunu istiyorum. Bakın şöyle şu olan. Yani arkadaşlar Sour Pineapple isim galiba. Bir de şu çok tatlı oluyor. Şunu, şunu da istiyorum. Bir de Secret çıksın da istiyorum. Secret diyor. Hemen açalım o zaman arkadaşlar. Şuradan açalım. Evet arkadaşlar şöyle. Ben de çok heyecanlıyım. Hemen açalım arkadaşlar. Nereden açılıyor? Evet. Şimdi ben hemen makas alayım arkadaşlar. Yoksa açılmayacak bu. Tamamdır. Şimdi açalım arkadaşlar. Ya havle vele. Açılmadı bir türlü. Çok heyecan. Ne çıktı ilk siz bakın. Ay, yerim ben bunu, çok tatlış. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Ne kadar tatlı bize. Arkadaşlar bize galiba şu değil. Bu çıktı. Bu mu çıktı? Pek anlayamadım ama arkadaşlar şöyle çok tatlı. Bakar mısınız? Gözleri çok tatlı ama yine de çok tatlı. Ben de bunu bundan da istiyordum zaten. Şöyle çok güzel. Evet arkadaşlar. Ee, bugünkü videom bu kadardı. Ee, bugün sizlerle Stitch açtım. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.